Marmara'nın incisi Bursa Mudanya Mesudiye Ayazmada köye yakın, yola cephe, müstakil tapulu 5488 metrekare tarla bölgenin en uygun fiyatı ile satışa sunulmuş olup yatırım düşünenler ve doğayla baş başa kalmak isteyenler için tavsiyemizdir. Bursa Mudanya sahil köylerinde herkesin bütçesine uygun seçeneklerle en geniş portföy sahip Mudi Emlak sayesinde siz hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Doğanın ve denizin keyfini doyasıya yaşayabileceğiniz, zevkinize uygun yaşam alanı oluşturabileceğiniz arsalar sizleri bekliyor yaşam alanınızın bahçesinde siz de şehrin stresinden uzaklaşarak, karşılaştığınız sorunları unutabilir ve doğayla baş başa kalmanın keyfini sürebilirsiniz. Organik yetiştirebileceğiniz sebzeler ve meyveler sayesinde sağlıklı beslenebileceğiniz gibi doğayla iç içe olmanın size vereceği hazın ölçüsünün olmadığını da rahatlıkla anlayabilirsiniz. Şehrin kalabalığından ve sizi yoran sorunlardan uzaklaşarak horoz sesiyle güne başlayabilir, yürüyüşünüzü yapabilir, temiz havasıyla dünya sıralamasında yer alan bölgede yerinizi alabilirsiniz. Marmara'nın incisi Mudanya beldelerindeki sahilde sevdiklerinizle ve ailenizle unutulmaz saatler geçirebileceğiniz gibi denizin keyfini sürebilirsiniz. Tüm yatırım araçları içinde en çok kazandıran alternatif olarak sizlere tavsiye ettiğimiz araziler içinden Bursa'nın hızla gelişen Mudanya bölgesinde sizde bütçenize uygun araziyi Mudi Emlak portföyünde bulabilirsiniz. Bursa, Mudanya, Sahil Köyleri, Tiriliye, Eşkel, Esence, Eğerce, Mesudiye, Ayazma'da sizlere sunduğumuz 45 bin liradan başlayan fiyatlarla arsa, tarla, zeytinlik, bahçe için bizi 0542 683 26 numaradan arayabilir, Instagram ve Twitter hesaplarımızdan bizi takip edebilirsiniz.